Vücudun en sert tabakası aslında ağzımızın içerisinde saklı. Ağzımızın içerisindeki dişlerimizin en dış tabakası, görünen yerdeki tabakası mine tabakasıdır. Mine vücudun aslında en sert tabakasıdır. Bunların aşınması çok kolay değildir aslında. Ancak çeşitli sebeplerle e, kırılması, dar, darbe gelmesi veya asitli içecekler içilmesi e, veya böbrek fonksiyonlarındaki rahatsızlıklar, e, tükürük içeriğindeki asidite, e, bununla beraber veya da ortodontik tedavi sonrası braket dediğimiz parçaların çıkartılırken ki diş mine hasarı veya da kaplama yapılırken yandaki dişlerin kesimi sırasındaki frezlerin teması durumunda veya da çürükler, arayüz bölgesindeki veya ön yüz veya iç yüz bölgesindeki çürükler neticesinde mine tabakası hasar alır. Bu mine tabakasının hasarı doğumsal da olabildiği gibi kullanılan antibiyotikler, ilaçlar veya da sürekli kullanılan tıbbi ilaçların neticesinde veya da gazoz kapağı açanlar da mevcut. Bu tür durumlarda e, mine tabakası hasar görür. Mine tabakasının hasarına göre tedavi yöntemi geliştirilmesi gerekir. Temel esas yine geriye kalan mine tabakasının korunmasına dayanır. Estetik dolgularla veya da e, dişlerin olabildiğince e, dolgula, dolgu yapımıyla korunması temel hedeftir. Eğer ki olmazsa, sorun ol, olursa lamina, kaplama, protetik yaklaşımlar geliştirilebilir. Bunu en iyi koruyucu anlamda hekiminiz karar verecektir ve etkene yönelik sorunumuz neyse ona yönelik tedavi, yöntem ve olabildiğince koruyucu çözümler size en iyi destek sağlayacaktır.